Yok yok, bu sıcakta tavuk yenmez anacığım. Nasıl, sıcak mı orası?
Yok yok. Ay sıcak ama akşam iyidir, rüzgar vardı bayağı.
Ha, senin bir ihtiyacın yok, her şey onda zaten. Ee, yan komşun yanında, Allah'a bin şükür.
Aa, buradalar.
Çok şükür.
Onlar şey bugün pazara giderse bir şey meyve biraz kiraz aldırdım.
Anne burada, burada kiraz kaç para?
Her şeyim var. Kaç para?
Hadi bir yarım kilo alayım dedim de ağzım tat. Almadım.
Al.
Kaç para? yüz elli lira.
Niye? yedi yüz elli mi?
<laughs> Ay anne ne yedi? yüz elli.
Aa, senin o kazık bakkalda.
Hayır anne. Vallahi almadım zaten.
Angel'ım.
Özledin mi beni?
Ay özlemem mi Aydın'ım? Kurban olurum ben.
Anneciğim, kurban olurum. Yani işte aman zaten anne düğünümüz var, düğünümüz.
Var var.
Ya şıklaşacağız.
Hiç
Saçının rengi güzel olmuş kız.
güzel güzel oldu, açıldı.
Ha evet. İyi anacığım, söyleyeyim, selamlar üstümde kalmasın. Hanımlar sana selam söyledi.
Çok sağ olsun, çok teşekkür ediyorum.
Hadi kahvaltını et, akşama doğru ararım.
Seni de.
Çan çan maşallah, pek bir ben yokum, çan çan devam.
Dün yoktu çarçan, bugün bilmiyorum daha.
Ha vardır vardır.
Dur bakalım.